iki bin yirmi dört yılı için asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Türk İş İl Temsilcisi Osman Korkmaz ev sahiplerine çağrıda bulundu. Yeni asgari ücretin açıklanmasıyla ev kiralarına fahiş fiyatlarla zam yapıldığına dikkat çeken il temsilcisi Korkmaz, asgari ücretliyi enflasyon karşısında ezdirmeyelim, korumaya gayret edelim dedi.
Asgari ücret yüzde kırk dokuz artmış olabilir. E, işçi giderlerinden dolayı ürettikleri mala yüzde yirmi bir yirmi iki bir yansıma var. Ama bunlar yüzde elliye yakın bir artış yapıyorlar. Özellikle de kira artışları çok önemli. E, burada ev sahiplerimiz ellerini biraz vicdanlarına koymaları lazım. E, yüzde yüze yakın her yıl e, artışlar e, gündeme geliyor. İnanın e, devletimiz diyor ki yüzde yirmi beşten fazla artıramazsınız diyor. Ama e, ev sahiplerimizin hemen hemen yüzde sekseni, tabii ki yüzde yirmiyi bu şeyin dışında tutuyorum. Yüzde yüze yakın bir artışlar oluyor. İşte asgari ücret yükseldi, tekrar eve zam yapma, kiraya zam yapma gibi bir düşünceleri varsa yani e, vicdanlarına kendilerini baş başa bırakıyoruz. Kesinlikle böyle bir şey doğru değil. E, bu iş nobal işi. E, on yedi bin lirayla ben on bir bin dört yüz elli iki lirayken da bir röportajımda demiştim. Üniversitelerde on bir bin dört yüz iki lirayla nasıl geçindikleriyle ilgili e, hocalarımız tez yap, e, istemeler lazım öğrencilerden. Hani on yedi bin lira da çok afaki bir rakam değil. İşte zamlar e, ve ev kiraları artışa geçtiği zaman, ki inşallah geçmez, biz bunları önemli rica ediyoruz. Yani on yedi bin liranın da hükmü kalmaz.